Hoş geldiniz.
Hava.
Merhaba.
Selam arkadaşlar.
Önce saldırıya uğradım.
Sen niye bir verdin İrem? Çek.
Ben hakkım olan puanı istiyorum. Ben fazlasını istemiyorum.
Evet. Bu programda strateji kazanır.
Bile bunlar bu kadar düşük puan vermedin. Yan çekmen gerekiyor, öğrenemedin. Evet.
Bir saniye. Bir saniye. Aa.
Söyle.
Bu biraz bir strateji.
Bunu tekte bildim. Çok şaşırdım.
Gibi seni çok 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 gördüm.
Misafirlerimize çok iddialı bir menüyle geliyoruz. Umarım beğendirebiliriz kendimizi onlara. Onlara kendimizi.
Anladın mı? Anladın mı? Polat, bilmem ne anladın mı?
Başka şansımız yok bence ama.
Bence menümüzde beğenilmeyecek herhangi bir şey yok. Çok iddialı bir menü zaten. Bu menüyü beğenmeyen de artık çirkinleşeceğim gitsin. Annesinin evinde yesin yani. Her şey yolunda gidiyor. Hemen bugünden hallolsun diye sarmanın içini hazırlıyorum. Çok lezzetli bir iç hazırlayacağım misafirlerimize.
Şimdi hızlı yapacağım.
Yapacağım. Yarın Kerem herhangi bir laf ederse döverim onu.
Ben gayet misafirperver bir insanım. Hiçbirinizi dövmem.
Saldırıya uğradım. Elim acıdı. Hasibe tarafından.
Yarın size bir sürpriz yapalım istiyorum. Bunun üzerine bayağı düşüneceğim gece. Ya da ya biz bir karşılama yapmak istiyor yapalım diyorum. Ya da size bir sürpriz yapalım diyorum. Bilmiyorum.
Ekslerinizi çağırıyoruz.
<laughs> Çok, çok iyi bir sürpriz olmaz mıydı ama? Üzülmeyin. Bazen hayat böyledir yani. Belki de siz de farklı yarışlarda kazanabilirsiniz. Ama yüksek ihtimalle sizin kazandığınız yarışlarda biz rakibiniz değilizdir.
Kesinlikle. Sonuncu oluyormuşuz. Zort.
<laughs> Cırt.
Tuğçe biraz daha şey yapacak. Cırt.
Türk kahvesi alalım.
Tuğçe'nin vermediği Türk kahvesi.
Türk kahvesi içebilir miyiz lütfen ya?
Önce çay sonra Türk kahvesi.
Evet. Tuğçe bize neden Türk kahvesi vermedin peki kanka? Sana seslenmek istiyorum. Neden yani?
Türk kahvesi!
Beni getirseydiniz buraya.
Getirseydiniz. Bir gün böyle
Yemin ederim gelmezdim. Çok zor ne sırtım ağrıyor.
belim
Yemin ederim gelmezdim ya. Çok zor.
Bizim orada Akdeniz'de sarma içi <laughs> kırmızı olur.
Öyle mi demiştim? Evet.
Evet. Hatırlamıyor ki
Ama salçanın yarısını da boşaltmamışız. Bak gayet salça oranı iyi.
Evet, Yani.
Yani ne salçasız ne de böyle çok salçalı. Gayet orta olması gerektiği gibi her şey yolunda.
Evet.
Şöyle sarmaları da gayet iyi sarıyoruz. Tek bizi eleştirebilecekleri nokta burada. O da bizden kaynaklanmayan sebeplerden dolayı ne yapalım? Yaprağı da mı ben yaratayım?
Yaratmak Allah'a mahsus bir eylem. Patates yaratamam ben. Yaratmak Allah'a mahsus bir eylem. Patates yaratamam ben.
Ne yapayım yani? Yaratmak Allah'a mahsustur.
17'sinde bitiyor bu.
Hasibe Hanım sanırım tarihlerine bakıyorsunuz.
Evet. 31'ine kalmış. 2 gün sonra getirecek şey denemesinler.
Tamam. Onun için ben patates seçiyorum. Evet arkadaşlar, sucuğumuzla karşılaştık.
Evet, su söylememiz gerekiyordu.
Yani onu tanıdık. Su söylememiz gerekiyordu. Keşke başka bir şey söyleseydik.
Evet. 2 saniye önce şurada dedim ki suyu da aramamız gerekiyor.
Evet.
Adamı tanıdık. Bizim sahiplenicilik.
Şöyle onu bekliyoruz şu an binadan çıkmasını.
O değil sanki.
O bence. Biz sizi tanıdık da tam da su söyleyecektik. Varsa...
Merhaba.
Selam arkadaşlar.
Hi Gastro. Arkadaşlar kombinime bakın. Ama görünmüyor kombinim. Sümeyye de yemek yapıyor. Nasıl olmuşum?
Onun için biraz büyük doğruyorum. Normalde salata falan yaparken özellikle sebzelerin küçük doğranmış olmasına çok dikkat ederim. Yani ağzıma gelmesin.
Bu zaten küçülecek.
Ama bu yemekte bunlar büyük olmalı. Kebap yemeklerinde kesinlikle büyük olmalı.
Bunu ne yapacağım?
Lezzet konusunda kendimize inanılmaz güveniyoruz. Çünkü benim şimdiye kadar öylesine yapıp da lezzetsiz yaptığım herhangi bir yemek olmadı arkadaşlar.
Benim de.
Bu konuda çok iddialıyım. İnanılmaz iddialıyım. Yaptığım yemeği abi yapıyorsam lezzetli yaparım. Bu kadar.
Bu arada ben yemek yapmayı Denizli'de öğrenmiş olabilirim. Ama neden Alanya'da öğrenmedim? Anne, sana güvendim. Bir de bence güzel yapıyorum.
Yapıyorsun canım.
İnanmamış yani.
Hayır yapıyorsun.
Rakip ya arkadaşım bana güvenmezse siz beni nasıl savunacaksınız?
Hayır olur mu öyle şey? Bu arada gerçekten güzel yapıyorsun bence.
Evet, bence de.
Yeni öğrendin aşkım şimdiye kadar. Bu arada yapamıyor da değildi yani. Bircan teyze yapamıyorum diye seni kandırıyor olabilir. Yapıyor gayet de.
Yapıyordum. Biliyordum yapmasını.
Yani. Ama her şey yolunda gideceği için bir Türk kahvesi de içeceğiz. İlerleyen dakikalarda.
Yeni aldık. Sizin için Tuğçe vermedi ya. Biz vereceğiz size Türk kahvesi.
Ya bilmiyorum. Bence misafirlerin İstekleri karşılık bulmalı. Bugün göreceğiniz gibi her isteğiniz bizde karşılık bulacak. Yani bizim hiçbir isteğimiz karşılık bulmamıştı. Şimdi öncelikle eti iki aşamalı pişirdim arkadaşlar. İlk olarak etimizi bir haşladık. Daha yumuşak olsun diye. Sudelerin yaptığında bence yaptıkları en büyük hata eti sertleştirdiler. Biz biraz haşladık derken yani suyunu aldık etin tavada, ocakta değil. Daha sonrasında etimizi köşeye aldık. Sebzeleri şu an kavuruyoruz. Sebzeleri kavurduktan sonra da etle buluşturacağız onları ve lezzet şöleni.
Masa örtümüzü ütüleyeceğim sizin için. Siz kırışık kırışık şey yapmayın diye. Şimdi tatlımızı süslemeye geldim. Dün akşam tatlımızı yapmıştık biliyorsunuz ki. Şimdi de onu Hindistan ceviziyle süslüyorum. Sümeyye de arkada pilavı yapıyor. Her şeyi hallettik. Bir çorbamız kaldı. Ve saat daha 4, Sümeyye'nin çorbaya da geçmiş.
Şu an çorbayı hallediyoruz.
Her şey çok yolunda. Yani kahvemizi de içeriz. Çileklerimizi dondurmuş aldık. Maalesef hazır taze çileğimiz yoktu.
Aç lan kapıyı.
Hoş geldiniz.
Havalar aman aman.
Geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk arkadaşlar.
Hoş geldin.
Birinciniz gelmiş, kapıyı açmıyorsunuz. Oluyor mu böyle?
Ya, Hoş geldin.
Sondan galiba.
Nereden baktığına göre değişir.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Adnan Bey, Adnan Bey hoş geldiniz.
Efendim, merhabalar.
Kerem Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ay, ne güzel olmuş masa.
Ben sarmaların hazır olduğunu düşünüyorum zaten.
Ben de.
Bardakçıoğlu'ndan hazır olmuş olabilir.
Şimdi servis arıyoruz.
Diyecektim, ağzımdan aldım.
Pardon, tarihi geçmiş yedikten sonra
Bir saniye. Bu bir saniye. Bu kırık nasıl bir kırık? Bize okun bakalım.
En azından
Aa, bak tırnağına geldi. Aa,
Kırık değil çıkıktır. Kırık olsa duramaz.
Az önce ne diyordum ben sana? Diyordum ki.
Kırık dedi.
Ben zaten tamam kırık olabilir. Kırık olan birisinden dolayı öyle gördüğünü sandım. Ama
Hijyen sıfır abi. Hijyen sıfır.
Tükürüğüyle yalayıp mı sildin?
Bir şey söylemek istiyorum. En son bunu İrem'le Sude yıkadı.
Yalayıp mı seni parmağıyla?
Hayır ya.
Ne yani siz bu masa hazırlarken bir daha yıkamadınız mı?
Arkadaşlar az önce ne söyledim? Ben beni bir dinler misin? Az önce dedim ki tabaklarınızı alacağım dedim.
İrem'le Sude kullandığı için en son.
Tabaklarınızı silip getireceğim dedim. Ben o zaman zaten fark ederdim bunu. Şu an sadece masanın yerleşimini göstermek için tabakları yerleştirdik.
Ama Sümeyye'cim fark et. Can güvenliğimiz yok bizim bu evde.
Az önce saldırıya uğradım.
Nasıl
Elim acıdı Hasibe tarafından.
Ne oldu bakabilir miyim? Ben bir şey...
Telefonumda da kaydı var. Göstereceğim.
Videoda da gözükür zaten.
Beraber darp raporu almaya gideceğiz. Hasibe'den şikayetçiyim.
Hiç öyle bir şey yapmadım.
Yok öyle bir şey yapmadı.
Yanlış anladın.
Aslında şöyle bunun açıklamasını da yapabilirim.
Vurma Hasibe.
Yeter artık, bu çocuğu sahipsiz mi sandın?
Bir tane vuracağım.
Bundan dolayı hormonal olarak zaten çok stresli oldu bir dönemden olduğundan dolayı.
Bunun acısını bizden mi çıkarıyor? Yani sen bunu mu demeye çalışıyorsun şu anda?
Bu çocuğun ruhu utancı yok ama size.
O aç zaten aç.
Biz de açız.
Tuğçe Hanım haklı.
Çok acı olmuş bu. Ben bunu yiyemem.
Arkadaşlar burada demeniz gereken şey tam da şu anda. Yardım.
Kerem Bey o zaman siz ya.
Kerem Bey yaramı yer misiniz? Yersiniz çünkü ben ısmarlıyorum.
Biraz fazla İstersen biraz ekmek, biraz daha çorba doldurabilirim acılı yaptı.
Yok teşekkür ederim.
Hayır ya. Sosunu biraz karıştır, abartma sen de. Bu benden bile çok çıktı, abartıyor.
Karıştırdım zaten.
Şey ekleyebilir misin üstüne çorba?
Yok teşekkür ederim.
Gerçekten acısını keser.
Yok teşekkür ederim.
Tamam.
Hadi Sude şöyle Allah belanı versin ya.
Hadi karıştıra karıştıra bir.
Saniye misin?
Geldim. Hoş geldin.
Gülün kokusu boykot mu?
Hayır buldum.
Ben niye böyle kaldım? Korku çok
Nasılsın canım?
Neredesin kızım sen?
Hoş geldin.
Kerem'le Tuğçe'yi tuta tuta bir hal olduk burada yemesinler diye.
Bulyon soslu şey var. Hayır kıvamı.
Tuğçe zaten bitirdi sayılır yani.
Soğumuş
Topaklandı.
Sude iyi ki geldin.
Şimdi koydum.
Koydum.
Gel hayatım.
Gelme konusunda Kılıçdaroğlu bir, Sude iki.
Ha.
Sen geldin en azından o yüzden.
Sude ya ister misin çorbanın üstüne?
Bakalım mı tadına?
Çorbanın üstüne.
Hı hı.
Evet isterim.
Bak.
Çorbamın umarım soğumamıştır.
Yeni kat.
Ha iyi o zaman. Ne habersin?
Çorbayı kim yaptı?
Teşekkür ederim.
Sebze çeşnisi çok olmuş.
Ben yaptım. Lor koydum.
Susun.
Ben de çok severim onu.
Çünkü lezzet kattığını düşünüyorum.
Ben de çok severim.
Normalde tavuk suyu, tavuk haşlayıp eğer tavuklu bir dakika eğer
Sağlığa çok zararlı olduğunu düşünüyorum.
Bulyon çok güzel bir şey.
tavuklu bir yemek yapıyor olsaydık tavuğun suyunu haşlayıp ondan ekleyecektim.
Ne zaman bulyon çıkarmadan söyledi. Evet. Masada büyüyormuş böyle.
Ancak tavuklu bir yemeğimiz olmadığı için sizin
Tam bir kokmuş.
Hayır biz size onu verelim mi dedik.
Gerçekten.
Siz gerek yok direkt balkondakini getirdiniz.
aynen.
Bir tane vardı.
Sizce?
Ama siz ev sahibisiniz. Biz hiç karışmayız.
Bu masamızda şunu çekelim. İyi mi canım sen?
Hangi?
Sizin.
Bunun büyüdüğünü söylesene bunu ister.
Ben bir ekmek alabilir miyim bir dilim?
Evet, Antalyalıyım.
Çorba lezzetli olmuş. Elinize sağlık. Bana çok az tuzu fazla geldi. O da muhtemelen Knorr kaynaklı.
Hı hı.
Olabilir.
Ama çok lezzetli. Uzun zamandır böyle.
Bulyon bir tane mi koydun aşkım? Hı hı. Bence bulyon çok gelmiş. Çorbayı birazcık daha fazla yapsan tam olacakmış.
Evet, ondan tuzlu oldu.
Bulyonu dengelermiş onu.
Tam olacakmış mı?
Dağ başında soğuk varmış, geçit vermez duman karmış, her tarafı avcı sarmış. Düştü düşme tore ceylan göz.
Olacakmış.
Aslında
Burası nasıl bir ayrım arkadaşlar?
Olacakmış dedim.
Aslında ilk yapıldığında içilseydi bu o kadar fazla gelmezdi ama çok fazla sıcak kalsın diye kaynattığım için yoğun şu an yoğunlaştı.
Özdeniz.
Biraz yoğunlaşmış o yüzden çorba.
Evet, yoğunlaştı da.
Kruton da güzel olmuş gayet.
Bence de.
Kurutunu hazır mı aldınız?
Hayır, ekmekleri doğradım ve baharatlayıp fırına biraz yağladım.
Domates çorbası yapmadığımız için.
Çorba isteyen var mı? Yemeğimi vereyim. Çorba istiyor musun?
Çok fazla.
Size şimdi doğru bir şey soracağım. Ev sahipleri bizi biraz komple kurmamış. Bizdeyken bu iğrenç masa örtüsünü verdiler bize. Bu masanın açıldığı söylenmedi bize.
Gerçekten. Biz de şunu çekelim. İyi mi canım sen?
Hayır.
Kadın oturdum hemen.
Ben patatese çok yükseldim bu arada.
Sen bugün her şey yükseliyor gibi.
Her şey yükseliyorsun Kemal ya.
Yemek olsun sana. En az seçiciliği olan sensin.
Biraz libidosu yüksek
Bu kaşıklar sizin değil.
Bundan istedik.
Ha, sizin değil zaten.
Çünkü kaşığımız yok.
Motivasyon galiba.
Hasibe İrem gibi mental destek oldu. Sen yardımcı ol.
Ne yani? İrem Hanım'ın hiçbir şey yapmadığını mı iddia ediyorsun?
Hayır onlar sana öyle dedi aşkım o yüzden. Yoksa sen yaptın dedi.
Onlar demedi. Sen dedin.
İnsan takım arkadaşını düzgün seçmeli.
O gün bu konuyu konuşmuştuk.
Biz bile bu kadar ağır konuşmamıştık.
Gerçekten ben
Biraz gerginsin galiba.
Aynı cümleyi kurdular senin için o yüzden onlara söyledim.
Ben şöyle düşünüyorum. Onlar ikisi takım olsaydı siz büyük ihtimal hazır çorba falan yapardınız. Çünkü ikisine de hiç yardımcı olmamışsınız arkadaşlar yani.
Ben yemin ederim çok şey yaptım.
Ben en son su şey bağırıyorsun.
Yani Yani aslında Sümeyye Hanım'la anlaşamıyor musunuz? Onu demeye çalışıyorsun.
Hayır, anlaşıyorum.
Galiba bugün biraz şey oldu.
Biraz anlaşamamışlar.
Hayır, aranız gerilmiş gibi.
Hayır, sadece benim karnım ağrıyordu. Sümeyye daha çok iş yapmış olabilir bana göre. Evet.
Senin biraz mentalin kötü oldu.
Sümeyye daha çok iş yapmış olabilir değil, sen hiçbir şey yapmamışsın.
Yaptım ama.
Yani.
Hayır, Hasibe yapmamış olsaydı tatlımız olmayacak.
Sarmayı dün Sümeyye'sine bakmıştı zaten sarma yapıyorum diye.
Mesela ablamla Kerem
Ama biraz önce dedi ki Hasibe Hanım yaptı.
Hayır, sarmayı birlikte yaptık, birlikte sardık.
o çocuğu doğrasa yumurtayı kıracak. Öyle bir yardımlaşma.
Hayır, sarmayı birlikte yaptık.
Birlikte sardık.
Oğlum kıskandın mı?
Ben tatlıyı yaptım. Sümeyye
Kıskandın mı?
Yok, size örnek verdim, iyi bir örnek verdim.
Niye kıskansın ki?
Elinize sağlık.
Neyi? Evet, güzel yani.
Galiba renk körü olmuşsun çünkü salça yok.
Var Ali Kemal.
Hayır salça.
Salçasız ne de böyle çok salça.
Var Ali Kemal.
Hayır salça Adnan'ın tabağındaydı.
Var Ali Kemal Bey.
Yok salçası az.
Lezzetli bir çorbaydı. Tuzu azıcık fazlaydı. Ana yemek çok lezzetliydi ama o da biraz tuzlu geldi de pilavla dengelemişler. Patatesi çok beğendim. Güzel olmuştu. Sarmayı da beğendim. Ellerine sağlık. Teşekkür ediyorum. Beğenmediğim bir şey yok pek.
Beklemediğiniz kadar güzel yorumlar yapacağım şimdi. Mercimek çorbası güzel gayet. İkinci olarak sarmayı beğendim. Ben zaten çok yaprak sarma sevmem.
Sevmem.
Hani ben <laughs> şimdi bunu anlatıyorum. Kötü anılarım var yaprak sarmayla ama ona rağmen güzel, beğendim. Haklarını yemeyeyim. Ekmek çıtır kıtır ekmekler güzel. Patatesten de mayonez çok beklediği için yumurtadan nefret ederim. O yumurta tadı geldi. Hafiften bir vurdu damağıma. <laughs> Bir de pilav güzeldi ama ben bir şehriye falan isterdim içinde. Çok bembeyaz dümdüz bir pilav. Et de güzeldi. Şimdi haklarını yemeyeyim. <laughs> Bize masraf edip o kadar et pişirmişler. Ellerinize sağlık. Tatlıyı bekliyorum.
Açıkçası 3 günün en iyi menüsüydü diyebilirim. Çorba gayet güzeldi. Knorr munor ben anlamam o işlerden. Bence lezzetliydi. Ben yedim. Ana yemek güzeldi, o da güzeldi. En doyduğum gün bugündü. Porsiyonlar da gayet yeterliydi. Sadece hijyen konusunda bir takım sıkıntılar vardı. Fakat işte o da yapacak bir şey yok artık. Patates güzeldi. Sarma güzel. Sarmanın bir tek yağını az buldum. Ben zeytinyağı çok severim. Bol zeytinyağlı yerim. Sonrasında kıtır ekmekler falan. İşte güzeldi. Turşu bana kalmadığı için ben yemedim. Kerem ve Tuğçe turşuyu bitirdi. Tadına bakamadım ama olsun.
Biraz utanır mısınız bilmem.
Hafif beğendik turşuyu. Yalan yok şimdi.
Bu şekilde kola da gayet güzel. Masadaki en güzel şey kola zaten.
Her gün de aynı espriyi yapmazsam olmaz gerçekten.
Öncelikle arkadaşlarımızın eline sağlık, çok güzel hazırlamışlar. Ama onlar için üzgünüm çünkü rakipleri Adnan'la Kerem. Yani yapabilecek bir şey yok. En iyisini yaptılar. İkinci olacaklar her şekilde.
En iyi espriydi.
Buraya kahkaha efekti falan koyacağız.
Hem menü olarak dolu doluydu hem de porsiyon olarak dolu doluydu. Gerçekten ellerine sağlık. Bir de Sude biraz geç gelmesi çok iyi olacaktı çünkü zor dayandım.
Aslında pek dayanmadı. Gayet de yedim.
Ben çorbayı çok beğenmedim çünkü bulyon çok yoğundu. Bulyon deniyordum.
Evet.
Patatesinde Tuğçe'nin dediği gibi mayonezi çok geldi bana. Onu o yüzden sevmedim. Yoksa patatesi seviyorum aslında, beğeniyorum. Ama güzel değil bu sefer. Ana yemeklerine bayıldım. Gerçekten sevdim. Kıtır ekmeği güzel düşünmüşler. Bizim aklımıza gelmemişti. Başka ne vardı? <laughs>
Sarma.
Sarmayı da beğendim ben. Ekşisi falan güzeldi. <coughs> Ama Ama salça da çok salçasız sarmada. Ben hiç salçasız zeytinyağlı sevmem.
Sizin
Ya da böyle çok salça.
Kolay gelsin. Sizin görüşleriniz nedir? Yarışmacılarımız adil mi davranıyor sizce?
Ben yani hak ettiğimiz puanın verileceğini düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten herkese hak ettiği gibi puanladım. Hak ettiği gibi yorumladım. Ben yani hak ettiğimiz puanın verileceğini düşünüyorum. Çünkü ben gerçekten herkese hak ettiği gibi puanladım. Hak ettiği gibi yorumladım. Ondan dolayı da Aynen.
veriyorum yorumlamalarına.
Hak yani mesela şehriyeyi düşünemedim.
Bence de Bulyon şeyine haklılar bence o baharat konusunda.
Gerçekten haklı.
Ben de aynı yorumda bulunmuştum.
Ama onun dışında bence gerçekten emek verdik ve hakkımız olanı alacağımızı düşünüyorum. Öyle.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür
Çok oldu. Merhaba. Pasta yiyor. Servis edeceğiz. Çileklerimiz kötü oldu birazcık. Evet, çileği yaratamadım.
Şöyle iyi değil mi?
Bence hepsini kesin de yedikçe keserim. 2, 4, 6. O çocuk buradan da keserim.
Onun için dedim ya.
Burayı görmedim.
Burayı şey aldım direkt, öyle aldım.
Tuna'nın parfümünü tekte bildim. Çok şaşırdım. Sen nereden biliyorsun dedi.
Nasıldı Kerem?
Aa bak o bitirmiş.
Harika. Ne oldu, kıskandın mı?
Yok canım, niye kıskan?
Arkadaşlar benim önüm boş. Çünkü bana tatlı kalmamış. O yüzden. Neyse.
Güzel. Ama wow demem.
Benim matam
Kötü değil. Bence de kötü değil.
Sude sen asıl makarna yapıyorsun ama.
Güzel. Neyi? Neden?
Bence ama günün en zayıf yemeği tatlı olmuş.
Evet ya.
Bence
Teşekkür ederim.
İnsan kayrıldığını düşünüyorum.
1, 2, 3, 4, 5.
O sırada benim tatlım.
Evet, ben insan ayrıldığını düşünüyorum.
Bembeyaz.
Güzel.
Ne?
Sizinle yılbaşı hediyeleşmesi yapmak istedik. Siz de evimize geldiğiniz için küçük bir hediye almak istedik.
Göz boyama.
Göz boyamaya.
10.
İşte.
Gözü boyandı bile yani. 10 diye bağırıyor. Gözü boyandı bile.
Plakam gibi 10 numara her zaman.
Tatlı güzel miydi?
Bugün özel bir şey değil. Bugün özel bir şey değil.
Vallahi beğenmedim tatlıyı.
Ama artık on değil mi?
Hasibe döver diye korkuyorum.
Tatlıyı çok beğendim onu anlat ya.
Onlar
Basınca manifest şarkısı.
2000 liraymış.
Kaçma kovalama.
Evet, 2000 liraymış o ya.
Senin gibi seni çok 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 gördüm, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye.
Adnan bütün klaplarda manifest çalınca evet.
Twerk atıyor bu şarkıyla.
Sana alkış yok anca fingers.
Benim yanımda bir kere atmıştı bu arada.
Evet.
Plakamız.
07.
Hayır. 10.
33.
Tane.
Çilek dudaklarına yapışıp kalacağım.
Yorum yok. No comment.
Gözlerinden kalbine
Ok mu? Nok.
Değil maalesef değil.
akacağım.
Çileğin şeyi sizin muhallebinin üstü gibi.
Hayır, bize yazılan şey, pudra şekerlemiş.
Düşmüş aynı.
Hayır, donmuş olduğu için aynı tadı veriyor bence. Tad olarak dedim ya.
Tadı olarak aynı değil bir kere, bizimki çok iyiydi.
Evet, Donup eriyince böyle oluyor sulu meyveler.
Sizinki de öyleydi o yüzden.
Adnan'ın kalbi gibi.
Bizimki marmelat da aşkım.
Kanka Biz kaynattık amına koyayım.
Tatlıyı kim yaptı?
Şeker var.
Tatlıyı Hasibe mi yaptı? Sümeyye'nin neden Hasibe'den yardım almadığı yemek yaparken belli oldu arkadaşlar.
Keşke azıcık daha dinlenseydin azıcık. Bir şey yok.
Sümeyye de korkuyor, farkında mısın? Böyle yaptı.
Ağladım.
Hasibe'nin acısı büyük ama.
O ben de ağlardım o zaman kendime
Sen ağladın zaten.
Ben de ağlardım.
Hasibe yapmamış olsaydı tatlımız olmayacaktı.
Bir önceki akşam yapardın aşkım.
Hanımefendi bordo kıyafet alacağınıza yemek yapsaydınız.
Ha, sen o yüzden Hasibe yapmadın. Yoksa onu da sen yapacaktın.
Akşamdan mı hazırladınız?
Yoksa onu da sen yapacaktın yani.
Evet tutmazdı yoksa.
Ama bir şey değil mi? Bu haksızlık. Çünkü biz 2 saatte her şeyi o gün yaptık.
Evet. Sonra da en düşük puanı alıp
Mantıyı bir tek
Çünkü sadece dolma yaptınız.
Bir tek mantıyı bir gün önceden açtım ben.
Siz o gün tatlıyı dün akşam tek tek pişirdim dediniz ya canım.
Evet O zaman
O tatlı hazır ya, ben inanmıyorum.
Pişirdim dedim. Asıl pişirdim.
Ya itiraf et ya.
Derken yaptım.
Yeter itiraf et. Tatlıyı Tuğçe yaptı.
Yalan.
Tamam biz de öyle yaptık.
Onu biliyorum da tatlı hazırdı.
Hazırdı ya.
Diyor.
Tatlının tutması gereken kısmını bir önceki gece yaptık.
Tatlıyı hangi pastaneden aldınız Tuğçe Hanım?
Hayır ben yaptım.
Hayır,
Mantıyı nereden aldınız?
Bir A101.
A101'di galiba.
Nimet markası. En ucuzu oydu çünkü.
Bence ben ev yapımı.
Ya bu kadar eleştireceğinizi bilseydik Migros'tan alırdık.
Herkese alabiliriz bu.
Nereden bilelim?
Midem bulanmaya başladı benim zaten.
Benim karnım çok ağrıyor.
Hala puanlama yapmadığımız için biraz gırlaşamıyor.
Hala küfür edemiyor bize.
Size çok yüz verdim. 93'ünü geri al.
Onasını ama.
Gerçekten.
Sebebi şu. 2 puan şuradan kırdım.
Kadın Allah aşkına.
Tek puan da bizden yüksek.
Hadi zor tuttuk.
Bizim puanımız. Al sen yaz madem. Kaç vereceğimizi unuttum.
Günah sana girsin.
Çok verdiler. Nötrlemek amacıyla verdiler.
Bir de arkadaşlar bu biraz bir strateji. <laughs>
Bayağı bir
Kazanmak için Yani burada.
Heyecan heyecan. Bu heyecanla.
Söyle. Türk kahvesi ister misin?
Sade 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 sade. Orta sade orta. Sümeyye'cim.
Evet arkadaşlar, şu an kahve yapmak zorundayız. Neden? Çünkü Sümeyye yakalandı.
Ben de puan.
Sümeyye. Ben bir yerde <laughs> kırdına kıldım deyip sonra espri yaptım. Onu sil kurban dolayı pişmanım. <laughs> Ya bunu sil ya. Koyma onu, izler izler çok.
Kanka ben yarıldım ya.
Burada da yakalandı aynı şey.
Hayır. Dedim ki 2 puan
Ya niye söylüyorsun?
Pardon.
2 puanı nereden verdin de.
Sen niye bir verdin İrem? Çekiyor bile utanmadan.
Ben bir vermedim.
İrem bir vermedi, ben şahit.
Ben iki verdim.
Manipüle etmeye çalışıyor şu an.
Evet.
Ben hakkım olan puanı istiyorum. Ben fazlasını istemiyorum. Ben sabahtan beridir hakkım olan şeyi istiyorum sadece.
Öyle yaptım.
Haklı bir isyan.
Puanlar.
Ne diyorsun?
Programda kimse kimseye hakkını vermiyor arkadaşlar. Bu programda strateji kazanır.
Demek
Benim aklımda başka puanlar vardı ama Sude stratejik davranmak istiyorum dedi. Kalem elimden zorla al izlersin zaten. Al sen yaz madem. Kaç vereceğimizi unuttum.
Günah sana girsin.
Beni Kefo ve Tuğçe doldurdu. Dediler ki
Sen biz böyle verelim siz nötrleyin dedi bize.
hak ettikleri notumu vereyim. Stratejik mi davranayım? İrem dedi ki hayır iki verelim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Onların puanını değiştirdik biz. Kızlar bu kadar Tuğçe o zaman çok çirkefti. Biz onların puanını değiştirdik. Kızların hakkı bu değil değil.
Bu kadar düşük vermeyin.
Ben hak şey konuşamıyorum sinirlendim. Çok emek vermişler. Size bile bunlar bu kadar düşük puan vermedim. Yan çekmen gerekiyor, öğrenemedim.
Şeye göre
Evet. Kız puanını değiştirdi.
Normalde biz size 4 5 vermiştik. Laf ettiler.
Amcık.
Laf ettiler.
Amcık ben senin o iğrenç menüne 5 verdim zaten.
Evet bu arada. Ali Kemal'le Tuğçe hakkı şey yaptı. Puan değiştirdi.
Biz puanlarını değiştirdik onların.
Kızım, Yapsaydın.
Çünkü hakkı bu değil.
Onlar da bize değiştirdi.
Sude. Sude puanımızı değiştirelim.
İzleyicilerin hepsi görecek zaten. Ben
Sümeyye bu kadar yufka yürekli olduğu için ben bir vermeyi biliyorum.
Keşke
Puanımı değiştiriyorum şu an.
Biz kaybettik.
Ben şu an Sude'ye şok oldum. Beklemiyordum. Gerçekten.
Ben de beklemiyordum Sude'den gerçekten.
Ne oldu?
Ben çer yedim.
Gerçekten.
İrem şu an beni satmıyor.
Hayır hayır ben bekliyordum Sude'den böyle.
Kaldı.
Satmak gibi.
Evet, sanki o düşük puanı Sude tek başına vermiş gibi davranıyor.
Sadece kahve yapıyorum.
İrem bir verelim dedi. Ben dedim ki Allah sadece birdir.
Anasının.
Kanka bu kez güldürmedi. Canı sağ olsun.
Allah bir, Metin iki.
Biz de Adnan ve Kerem taş koysalar 10 vereceğimiz için siz de 10 verin.
Evet.
Siz anlaşmışsınız diye düşündüm o zaman Adnanlarla. Bana öyle değil mi Tuğçe'cim?
Evet
Değil mi Tuğçe'cim?
Evet.
Anlaşmışlar. Gerçekten Adnan, Kerem, Sümeyye ve Hasibe anlaşmışlar. Biz de anlaşsaydık dördümüz o zaman.
GLT başkanı sensin
Bize en düşük puanı biz aldık ama.
Tuğçe biz de Kerem'le bir veriyoruz galiba.
Hakkımız değildi.
Badem de anlaşalım, onlara 10-10 verelim. Bunlar gibi hile yapalım.
Ama bizim günümüz geçti.
Onlar da
Bir veririz biz de o zaman.
Kazanıyorlar.
Bizim hiç çıkarımız yok buradan.
Sizin 21'den yüksek.
Olay ortalık karıştırmak.
Bu yalan söylemiş o zaman.
Puan vereceğim artık.
Neyse Adnan'la Kerem biz de 10 veririz, olur biter.
Ben Adnan'a asla 10 vermem. Adnan'a sadece 1 veririm.
Keyfinize bakın. Hak ettiğimizi alacağız.
Umarım alırsın. Çok zormuş deme yarışmak.
Hayır, hiç zor değil. Çok keyif alıyorum.
Saçma salak puan kırmalarınız, hile yapmanız.
Hile yapmadık, biz strateji yaptık.
Strateji. Ama onlar dedi ki biz yüksek verelim, siz düşük verin, nötrleyin dediler.
Hayır, ben dedim ama.
Kendisi puan veriyor.
Her koyun
Herkes hak ettiğini verdi.
Ben bir kere puan.
Ben hiç hak ettiğimizi aldığımı düşünmüyorum bu arada.
Sen değil.
Hak ettiğinizi
Sude hak ettiğini aldı.
Sude niye gülüyorsun anlayamadım.
Olsun ya arkadaşlar. Tamam. Yapacak bir şey yok, canım sağ olsun.
Bir verdiler.
Hayır, Sude o kadar şey yapsa da bir vermez bu arada.
İki
İrem İrem verdi zaten.
verdi zaten. Her şey videoda var ya.
Sude dedi ki iki verelim dedi. İrem dedi ki ne ikisi, bir verelim dedi.
Hayır, İrem öyle bir şey demez.
Ben mi dedim?
İzlediğinizde görün.
Çok yanlış tanıyorsun.
Gerçekten keşke ben de düşük verseydim.
Ben yaparım, İrem yapmaz.
İrem yapmaz, sen de yaptığını düşünmüyorum.
Hasibe'nin bu dediklerini, Hasibe'nin bu dediklerini hak etmiyorum.
Verdiğini
Nasıl oluyormuş hakkını vermemek Sümeyye Hanım?
Ben her zaman sizin hakkınızı verdim.
Biz de verdik.
Bak ben gerçekleri anladım.
Hakkımda değilsin üstelik, kalbimde kanıyor aykırı bir aşk.
Yok ya, kaybedecek
Hakkımızı vermedik.
Kızın moralini bozdunuz abi.
Adnan ortalığı karıştırdı.
Ortalığı karıştırmadım abi.
Kapat şu kamerayı ya.
Beni açık ettiniz. Ben de size açık ettim yani.
Ben senin 10 verdiğini söylüyorum. Senin benim 1 verdiğimi söylüyorum.
Vermedik. Sümeyye bana bak. Biz barıştık.
Barışmaya çalışıyor da.
Biz barıştık.
Ben olsam barışmazdım.
Ben de
Benim de en az Adnan kadar sarılara hassas.
Ben uzun bir
Ya.